Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber
Çipsleri denemek.
chips deneyeceğiz.
Evet.
İşte hayır, bunu denemeyeceğiz. Sadece bunu deneyeceğiz.
Ha.
İşte bu chipsi deneyeceğiz. Bu chips hem acı hem de tatlı.
Evet.
Yani içinde bir dakika.
Acıyor.
İçinde hem tatlı var hem de ek, hem tatlı var hem de tatlı var. Ya hem tatlı var hem de acı var. Söyledim sonunda.
Bir de
Bir dakika. Hem tatlı hem acı var. Acısının acısını yediğimiz zaman dilimiz mavi oluyor.
dilimiz mavi oluyor.
O zaman seçiyorum ben. Hemen açalım.
Ay ben dilimi
Ay, ilk seçmeyi ben yapıyorum. Çok heyecanlıyım çünkü.
Acılı sen ablasın. Oy, acı gibi görünüyor.
İnşallah acı gelmez ya.
Ver. Tatlı mı?
Tatlı.
Diline bakacağım.
Hmm, tatlı. Çok iyi.
Tatlı.
Seçiyorum. Korkuyorum ya. Acıya benziyor. Arkadaşlar size kötü bir haberim var, bu acı.
Diline bakayım.
Hmm. Oldu mu? Evet, bu acı ya.
İnşallah arkadaşlar size öbür videomuzdaki şeyi göstereceğim. Ama bu ne kadar güzel bir şeymiş.
Öbür videomuzda bu cips deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu kesin acıdır ama var ya. Al.
Ya benimki benimki ne tatlı?
Acı. Acı bak.
Tatlı bak.
Aman ya.
Ben senden öndeyim.
Ben iki oldu acı sayım. Kesin bu da acı, baksana.
Acı mı?
Tatlı.
İki oldu tatlı. Benim üçtü tatlı.
Tatlı.
Acı arkadaşlar bu.
Hmm. Zaten görünüyor.
Benim acım bir oldu.
Bir olmadı.
Hmm, bir oldu. Ben şimdi fark ettim, öbürleri acı değilmiş. Çünkü bu aşırı acıydı. Öbürleri acı değilmiş. Ben onları acı zannetmişim arkadaşlar. Yani benim acı sayım bir oldu. Bu ne?
Benimki de hiç.
Tatlı mı?
Arkadaşlar bu arada keklerimi beğendiniz mi?
Oo, bu kesin acıdır.
Acı! Bir de dişim çıktı.
Her şey güzel.
Ay ben de senin aynı cipsi böyle alıyordum. Aa, bunu ben alayım.
Savaş çıktı.
Ya acı!
Bu da acı arkadaşlar. Hem de fena acı.
Mavi.
Acı yap.
Aa, bu acı değilmiş. Bu tatlıymış.
Acı acı acı. Dilim abi oldu resmen. Ay, yanıyorum ya şu an. Su su suyum.
Anne al çocuğum.
Yasak ama. Videonun sonuna kadar dilim masmavi olamam. Dilime eski hali kim gelecek acaba? Su. Ya boğazım. Bu su lazım. Arkadaşlar. <coughs> Bir kez su içme hakkımız var. Ben onu kullanıyorum. Dayanamayacağım.
Ben de. Ay. Aa, çok iyi gidiyorum. Sim papa palomina, almana mamena, vachi palomina, malia palomina. Sim papa palomina, almana mamena, vachi palomina, malia palomina.
Aldım. Biraz zaten.
Sim papa palomina.
Arkadaşlar suyumu aldım. Dayanamadım. O ne acı.
O zaman Böyle çalkala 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 gider.
Azıcık gitmiş ama arkadaşlar ağzım alev. Alev alev. Şimdi bunu alıyorum arkadaşlar.
İşte ne bakalım.
Oh şükür şükür.
Acı değil tatlı.
Tatlı.
Ben bazen ısırmak için peçete aldım. Ee,
Acı. Acı. Acı.
acıyor bizim.
Arkadaşlar benim az önce gelen acıymış bu arada, acı şimdiden çıktı. Ben bunu daha fazla yemeyeceğim arkadaşlar.
Niye?
Yemeyeceğim. Ben pes etmeye gidiyorum. Arkadaşlar ben pes edeceğim galiba. Oyunun kazananı Rosa olacak.
Çünkü ben de hiç acı çıkmıyor.
Tatlı mı? Ben inşallah tatlı gelir. Hadi ya. Şükür. Şükür tatlı geldi. Acı! Yaparız.
Ama çok acıymış.
İşte benim o acı boğazım neyle? Acı şimdiden çıktı. Ver ver. Hemen suyunu kap. Tatlı.
Oyun ama kazanan sen değilsin ki, kazanan benim.
Hı hı. Oyunun sonuna geldik. Maalesef kazanan Rosa oldu. Rosa'ya
Hem de Reha'nın kanalında.
benim kanalımda Rosa birinci oldu. Bu nasıl bir şey? Neyse.
Yani.
Hadi Rosa'ya şimdi koca bir alkış yapıyoruz. Ve videomuzu sonlandırıyoruz. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı
Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.